Allah'ım inşallah bir tane tapınak bulurum ya. Direkt bunlardan zengin olurum eğer tapınak bulabilirsem. Yani benimle sürekli alay ediyorlar. Lan ne oluyor? Lan bir dakika, neredeyim ben? Burası neresi? Oğlum bu ne lan? Lan!
<laughs> Nasıl tuzağa düşürdük seni enayi fakir.
Ya beyler oluyor mu ama bu ya? Of!
Mis gibi de oluyor ya. Bize kölelik yaparsın. Ya da sonsuza kadar burada çürürsün. <laughs>
Oğlum siz iyice delirmişsiniz. Size hayatta kölelik yapmam. Netherite'larım, elmaslarım yok diye bana böyle davranamazsınız lan.
Mis gibi de davranıyoruz. Hatta davranıyoruz bile. Ulan ya çok zevkli seninle eğlenmek Emirhan.
Elinde sonunda köle olmaya kabul edeceksin. Pis fakir.
Beyler o değil de <laughs> Furkan o karakter ne ya? Bülent Ersoy gibi.
Kesin lan, çok mu komik?
Değil patron, özür dileriz.
Özür dileriz patron.
Furkan ciğerim, özür dilerim.
Ciğerim ne lan?
Pardon patron, kendimi kaptırdım.
Oğlum bu zekayla beni tuzağa düşürdünüz ya. Yemin ediyorum kendimi aptal gibi hissediyorum.
Yeter, susun. Sen bütün eşyalarını oradaki çöpe at bakayım.
Öf tamam atıyorum. Her zamanki klasik sizin konuşmalar. Buraya mı atıyorum?
Evet at.
Lan ya bu elmas kazmayı yapana kadar canım çıktıydı. Aa, ya nimet çöpe atılmaz ama bunu biliyorsun.
Bizi alakadar etmez. Kes ve at.
Ya of of, yemin ediyorum ayıp ama yaptınız ya. Ama ben ne yapıp ne edip buradan çıkacağım. Al attım. Heh, oldu mu?
Aferin. Neyse sen burada sonsuza kadar çürü. Biz gidiyoruz. Ayrıca kaçmayı aklının ucundan bile geçirme.
Oğlum siz göreceksiniz lan.
He he, aynen aynen.
Ya.
He aynen inandık ya. Şu an inandık.
Var ya kaç aydır bu oyundayım. Yaptığınız büyük ayıp ama merak etmeyin. Hardcore serinizi bitireceğim. Hardcore serinizi. Ne kafa sallıyorsun? Gitsene lan. Allah'ım ya neredeyim ben ya, siz nasıl ya? Ah! Ama bak ben ne yapıp ne edip buradan çıkacağım ve intikamımı alacağım. Neyse bir dakika. Şimdi sinirle düşünürsem buradan çıkamam. Benim düzgünce düşünmem gerek. Ya çakıllar direkt inventörüme gelsin diye adamlar buraya meşale koymuş ya. Şunları da kırayım bari, belki bir işime falan yarar. Şimdi elimde ne var? Hiçbir şey yok elimde. Bir tane şalter var. Tamam. Şalter, bir tane de meşale var da. Ne işime yarayacak bunlar ya? Allah'ım şaka gibi. Bir dakika. Şurada bir sarmaşık var. Onun uzamasını bekleyebilirim. Böylece buradan kaçabilirim. Evet. Allah'ım sana şükürler olsun. Aklımı yiyeyim ben ya. Tamam şimdi burada biraz bekleyeceğim ve daha sonra da buradan kaçacağım. Of uzamadı mı bu? Oo yemin ediyorum uzamış. Yes. Ya Allah'ım taktiğim işe yaradı be. Yes tamam. Şimdi biraz daha bekleyeceğim ve uzadığı zaman buradan hemen tüyeceğim. Of hadi uza be ya. Neyse burada biraz bekleyeyim bari. Of Allah'ım gece oldu hala bu sarmaşık buraya kadar gelmedi ya. Vallahi zaman geçmiyor. Neyse telefonumu açayım da biraz EmirhanCTN'i izleyeyim, işte yorum falan atayım.
Vallahi zaman geçmiyor ya, of. Allah'ım sana şükürler olsun. Sonunda ya, sabah oldu resmen. Şaka gibi gerçekten. Şimdi buradan böyle. Hayır hayır ya. Biraz daha mı bekleyeceğim? Cidden şaka mı yapıyorsun? Bir dakika. Böyle yaparsam bunun üstüne gelip bir daha deneyeceğim. Yes yes, Allah'ım şükürler olsun. Sonunda gün yüzü. Oh be. Vallahi Sarmaşık, sana sonsuz bir şekilde teşekkür ediyorum. Adamlar beni buraya hapsetmiş. Manyak mısınız siz ya? Tamam bir dakika. Şimdi ben bir yukarıya çıkayım ağacın tepesine. Bakayım neler varmış. Şöyle bir alan taraması falan yapayım. Bir dakika. Adamlar oraya hapishane yapmış. Ya abi bunlar resmen manyak ya. Ben ne yapacağım? Bir dakika tamam. Şimdi benim ilk başta sakin düşünmem gerek. En azından şu anda özgürüm. Benim buradan uzaklaşmam gerek.
Arda, B planına geçiyoruz. Emirhan kaçmış.
Lan!
Evet pis fakir, seni yakaladım. Buradan kaçışın yok.
Oğlum sen ne ara geldin? Aa geber! Aa!
Gel lan buraya.
Oğlum! Aa dibimde!
Benden kaçamazsın.
Aa öyle bir kaçarım ki. Ah, oh be! Aa, ezik. Bu ne? Adamlar buraya hapishane yapmış. Bir dakika, şurada su var. Tamam oraya gideceğim. Tamam bir dakika, sakin olmam gerek benim biraz. Allah'ım şu zombilere bak. Şaka gibi. Bir dakika. Son anda kaçtım bu arada. Nerede o manyak ya? Ulan Arda. Ulan hepiniz hain çıktınız ya. Yazıklar olsun. Aa bir kalbim var. Düştüğüm anda ölürüm. Vallahi düştüğüm anda ölürüm. Bir saniye şimdi şuraya atlayacağım. Atlayamadım. Atlayamadım. Aa! Şu ağaca tırman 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 tırman. Bir saniye, bir dakika. Şurada bir çukur var. Oğlum ya, adamlar resmen şuraya tuzak kurmuş. Ama ben yemem ki böyle tuzakları. Gerçekten çok saçma ya. Şimdi benim ilk başta açlığımı doldurmam gerek. Hemen şu karpuzları bir alayım. Ama o ağacın tepesine çıkmam şart. Çünkü her yerde zombiler var. Ve direkt ölebilirim. Şu anda tek vuruşluk bir canım var. Ay çok kötü. Şimdi bir saniye şu karpuzları hemen bir gömeyim ve açlığımı biraz doldurayım. Oh be, sonunda canım doldu ya.
Ah, sonunda seni yakaladım Emirhan. Nasıl bu kadar hızlı koşabiliyorsun?
Aa Arda sen mi geldin?
Kes, son sözlerini söyle.
Arda bak bir konuşalım. Bekle bak, sana bir teklifim olacak, tamam mı? Aa lan lan ne oluyor? Lan aa! Oğlum burası neresi? Oğlum siz resmen delirmişsiniz lan.
Tada, nasıl, beğendin mi sürprizimizi?
Oğlum siz harbi kafayı yemişsiniz ya.
Ne yani, B planı yapmak da suç, Allah Allah. Vallahi fakirlik ruhunu çürütmüş pis fakir.
Bana öyle demeyi bırak, yoksa çok fena olur.
Çok fena olacakmış beyler, gülelim de boşa gitmesin.
Oğlum siz ne ara bu kadar uyuz oldunuz ya?
Biz sadece eziklere ve fakirlere böyle davranırız. Pis ezik. Hadi sana yeni hapishanende iyi eğlenceler Emirhan.
Ne hapishanesi ya? Ne diyorsun lan? Ne oluyor? Lan!
Görüşürüz.
Oğlum burası neresi? Lan siz benimle dalga mı geçiyorsunuz?
Yeter lan. Bu sefer çok ileri gittiniz ama bak ben bunun intikamını alacağım sizden. Bir dakika, burada ne yazıyor? Buraya kadar geldiysen yorumlar kısmına kaçak emo yaz. Kim kaçak? Yorumlar neresi? Kim yorumlar? Lan bunlar harbi kafayı yemiş. Kır şu tabelayı. Allah Allah, yok yorumlarmış, kaçakmış. Tövbe tövbe, iyice yemin ediyorum zıvanadan çıktılar ya. Bu ne, bu ateş niye burada var? Ahmet! Lan senin burada ne işin var?
Eşyalarını oradaki ateşe at ve kapı açılacaktır.
Ya yemin ediyorum insanı uğraştırmaktan başka hiçbir fanteziniz yok ha.
Boş yapmayı keser misin mümin kardeşim?
Adam 2 dakikada imana döndü. Ya of bak, al al bekle. Al bunu da attım, bunu da attım. Al şunu da attım. Attım hepsini.
Aferin, işte böyle ol. Şimdi usulca kafesine git.
Oğlum seni elime geçirirsem mahvedeceğim lan.
Hadi hadi yorma beni, yürü git.
Ya bak ya bak, tipe bak ya. Oğlum öldüreceğim lan seni. Öldüreceğim. Bu ne? Ne diyor? Buraya gir. Buraya mı gir? Lan dur. Burada ruh kumu var. Bir dakika, şu ruh kumunu kırarsam. Ya burada obsidyen mi var? Cidden mi ya? Of! Şimdi yukarıya mı çıkacağım? Al işte, adam kapıyı da kapattı. Başka bir yolu da yok ki. Haydi bakalım, bismillah. Umarım kötü bir şey yoktur. Lan nereye gidiyorum lan? Oha! Ciddi misin? Gerçekten yeni bir hapishane mi? Aa ya, tüm sinirim bozuldu. Yeter be. Ne yapacağım Allah'ım, nasıl buradan kaçacağım? Hiçbir yolu yok. Neyse, tekrardan telefonumu açıp EmirhanCTN kanalını izleyeceğim biraz. Of Allah'ım, ben buradan nasıl çıkacağım ya? Yani hiçbir yolu yok. Delireceğim. Aa! Tövbe estağfurullah.
Lan fakir.
Lan!
Lan fakir, ne oldu, yeni kafesinde memnun musun?
Ya oğlum zaten korkuttun beni, bu tip ne lan? Bir de bak merak etme, ben ne yapıp ne edip buradan çıkacağım ve hepinizin hardcore serinizi bitireceğim.
Ya he he. Neyse, sana bir teklifim var. Kulaklarını aç ve beni iyi dinle.
Tamam dinliyorum.
Ya buradan kaçarsın ya da sonsuza kadar burada kalırsın. <laughs> Bir de ezik, bir de ciddi ciddi beni dinliyor ya.
Ya oğlum ya defol git lan. Ama bak ben ne yapıp ne edip buradan çıkacağım. Defol git.
Emirhan var ya, çok hayalperest birisin ya.
Oğlum yürü git, başkasıyla uğraş, sinir krizi geçireceğim.
Ulan ya, günlük eğlence dozumu karşıladın, adamsın ya, adam adam maymun.
Ya oğlum çocuğa bak ya, gelmiş benimle kafa buluyor. Allah'ım nasıl çıkacağım ben buradan? Bak sakin düşünmem gerek Emirhan. İç huzur. Ne yapıyorum ben, ne iç huzuru ya? Burada iç huzur mu yapılır? Şimdi bak bir dakika, elimde bir tane ruh kumu var. Bir dakika. Ben ruh kumunu kırdığım için buradan aşağı inebiliyorum. Bir saniye, bu odunu kırıp kaçabilirim buradan. Evet evet. Hatta bir dakika bekle. Bir saniye. Şimdi şu odunu kıracağım. Kır kır kır. Hadi hadi çabuk bir saniye. Ver o odunu. Dur ver ver. Yes. Yes, bir dakika tamam, şu odunu da kır. Allah'ım aklımı yiyeyim ya. Şu tesadüfe bak, şu şansa bak. Şunu da al. Tamam. 2 tane odunum var. Bana bir tane daha lazım. Kendime kazma yapacağım ve bu demir parmaklıkları kıracağım. Bir dakika dur dur dur. Beni görmesinler. Her yerdeler çünkü. Kesin biri beni izliyordur yine. Bir dakika, şimdi şüphe çekmemem gerek. Şimdi benim bu odunu zar zor da olsa kırmam gerek. Tamam, şimdi bu odunu kırabilirim. Ve yes, bana geldi. Tamam, şimdi yukarıya çıkacağım ve kendime bir tane kazma yapacağım. Hop şöyle bir tane tahta kazma ve Yes, Allah'ım buradan çıkabileceğim. Hadi hadi kırıl kırıl kırıl. Allah'ım sana şükürler olsun be, şükürler olsun. Ben size demiştim, intikamım çok ağır olacak. Siz bana inanmadınız ama göreceksiniz. Ceren'im o. Lan lan sen... Aa, ne oluyor lan? Aa, vallahi çok kötü durumdayım. Lan lan lan! Lan sen kimsin? Aa, hoş! Ne diyorsun? Ben seni anlamıyorum. Türk iş. Ne? Ha, ya bak dayı. Şimdi bak ben geldim. Benim bir arkadaşlarım var, tamam mı? Bak arkadaşlarım beni şöyle yaptı işte. Ya dayı işte dediğim gibi öyle, sonra beni hapsettiler. Ben de kaçtım yani. Dayı oha! Anında öldürücü mü? Dayı sen bunu nereden buldun? Ne? Oha! Büyük dedenden mi kaldı? Dayı bir şey diyeceğim. Peki bu ejderhayı ne ara öldürdün sen? Bak buradaki kafa var ya. Onu büyük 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 deden mi öldürdü? Vay anasını dayı, ben sana ne diyeyim? Yani çok teşekkür ediyorum. Dayı o zaman biz uyuyalım. Sabah olsun, ben onlardan intikamımı alayım. Tamam dayı, iyi geceler. Vallahi çok iyi bir insanmış ya. Aa, ne güzel uyumuşum dayı sen de. Aa, lan! Tövbe estağfurullah. He dayı bu senin özelliğin mi? Yalnız çok şirinsin ha. Ne? Ya dayı değil mi? Vallahi ama şirinsin ha. Bak bir normal bak mesela bana. Bu tövbe estağfurullah. Ya güzel güzel. Sen her halinle çok güzelsin. Dayı hadi ben gidiyorum, Allah'a emanet. Vallahi çok sevdim seni ya. Ne oluyor dayı? Ne diyorsun? Dayı o sandık ne? Neyse çok detaya girmiyorum. Ne? Ne dedin? Eşya mı atacağım bana? Dayı. Ya dayı tamam lazım olur da yani sen ne ara bu kadar şey aldın? Vay anasının gülü. Dayı teşekkür ediyorum yani. Ne diyeyim? Seviliyorsun. Görüşürüz dayı. Of, şimdi göreceksiniz. İşte şimdi benden korkun. Dayı bir şey diyeceğim. Demir parmaklık ya da demir versene. Vermeyi unuttun da. Var mı dayı? Ya dayı vallahi adamın dibisin ya. Hadi ben gidiyorum, Allah'a emanet. Cansın ya abi ya, bu hayatta çok iyi insanlar var. Gerçi bu pek insana benzemiyordu da. Tipini yiyeyim ya. Vallahi ne iyi bir adammış. Şimdi neyse, ciddiyete dönme vakti. Hapishaneye geri gireceğim. Daha sonra da onların kölelik teklifini kabul edeceğim. Ve ondan sonra içlerini sızıp bu iksiri onlara atacağım. Ve onlar da direkt ölecek. Yes, Allah'ım zekaya bak be. Bu ağaca çıkmak niye bu kadar zormuş ya? Of hadi çık. Tamam, suya yaklaştım. Az kaldı. Ve tamam bir dakika. Şimdi buraları yapraklarla kapatacağım. Adam bana açelya yaprağı vermiş ya. Buraya da odunları geri koyacağım. Bir dakika. Çok hızlıyım. Ve Tamamdır. Şimdi bu demir parmaklıkları da koyacağım ve burada bekleyeceğim. Bir dakika, bunu da kırsam çok daha iyi olacak. Tamam, şimdi birisinin gelmesini bekleyeceğim ve daha sonra da içlerinden geçeceğim. Vay be, şu manzaranın güzelliğine bak. Vallahi insan gerçekten hipnoz.
Gir.
Ne oluyor lan?
Nasıl? Mutlu musun kafesinde?
Ahmet, ben düşündüm desin, kölelik teklifinizi kabul etmek istiyorum.
Güzel, aklın başına gelmiş demek köle. Neyse, beni takip et, ezik gibi ölme sakın.
Ulan tamam, aç kapıyı, aç. Aç hadi, kır şurayı, ne yapıyorsan yap. Biraz yavaş git, tamam mı? Mümkün olduğunca da elitreyi kullanma lütfen. Lan!
Lan kara gibisin.
Oğlum 2,5 canım kaldı, manyak mısın lan sen? Allah Allah, tamam gel. Gel hadi, nereye gideceğim? Manyağa bak ya. Of of. Vallahi ölüyordum az kalsın ya.
İşte geldik gizemli tapınak.
Ya oğlum bir de ciddi ciddi anlatıyorum, bir sus be vallahi. Adamı hasta ediyorsunuz ya. Ne, burası mı tapınak? Al işte, bir de gizli yer yapmışlar, Allah'ım şaka gibi.
Evet.
Lan ne vuruyorsun lan?
Vay, kimler gelmiş. Yeni kölemiz gelmiş. Biz burada sohbet edeceğiz. Sen de hemen şu sandıkları düzenle. Pis köle.
Lan oğlum hemen mi?
Tabii, ne sandın?
Ya oğlum bunun bedelini ödeyeceksiniz lan. Tamam bak, sandıkları düzenliyorum, siz muhabbetinizi edin, tamam mı? Şöyle hemen, bu nasıl sandık ya?
Ya geçen yolda gidiyordum. Bir tane ezik geldi bana, dedi ki kurbağa vah dedi.
Allah'ım Allah'ım şu muhabbete bak.
Gülsenize.
Beyler son sözlerinizi söyleyin.
Son ne?
Ne? Ne alaka?
Bir şuraya oturur musun Arda? Şimdi sizi öldürmem imkansız değil mi?
Ne bileyim.
Yani neredeyse imkansız gibi bir şey.
Evet.
Arda şuraya otur bir ya. Bir otur ya, bunun bir tadını çıkartayım yani. O zaman görüşmek üzere. Sonsuza kadar
Ya nasıl aldın o
Hardcore serimiz gitti, ne yaptın?
lan
iksiri, nereden aldın?
Ya hardcore
kesin lan.
Hileyle mi ya?
serimiz gitti.
Ne yaptın oğlum ya?
Kesin lan.
Yapamam.
Oğlum susun lan.
Hileyle aldın
Susun.
Hardcore serimiz.
Bir dakika.
Emeklerimiz gitti.
Bak ben size ne dedim? Ben sizin hardcore serinizi bitireceğim demedim mi? Ulan bak.
İksiri kimden aldım bilmiyorum.
Var ya, sonsuza kadar artık izleyici modda kalacaksınız. <laughs> Hadi görüşmek üzere. Yes Allah'ım Cerenimo.